Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi, hiç görülmedi böylesi. İşte bulmaca kulesi, bak benden söylemesi. İşte bulmaca kulesi, hiç görülmedi böylesi. İşte bulmaca kulesi.
Arkadaşlar, galiba bu sefer dışarı çıkabileceğiz. Baksanıza, bugün ışığından başka bir şey olamaz.
Evet. Yani umarım.
Karanlıktan aydınlığa birden geçince gözlerim çok fena kamaşıyor.
Ah!
Aa, bu nasıl bir ışık böyle?
Of, gözlerim. Bu hiç normal değil.
Size söylemiştim.
Ha? Ah!
Ah! Burası ne ara açıldı?
Ha? Gözlüğüm? Gözlüğüm yok. Hey, gözlüğümü gören var mı?
Tamam, sakin ol. Buralardadır. Buluruz şimdi. Mert, sen de oraya bak.
Tamam. Hey! Sen! Çabuk ver onu. Hey! Sana diyorum. Gözlük! Şu kırmızı Miu gözlüğü aldı gidiyor.
Hey, dur!
Şimdi ne yapacağız?
Yanına gidip onunla konuşmaya çalışabiliriz.
Şş, ama ürkütmeden gözünüzü seveyim. Korkup gözlüğümü düşürmesin sakın. Kırılır falan bir şey olur. Aman diyeyim.
Ne yapıyor bu?
Bilmiyorum. Aa, bakın, perdenin üzerine bir görüntü yansıdı.
Gözlüğüm yok. Hiçbir şey göremiyorum. Çok bulanık. Ne var orada?
Merak etme. Görüntünün kendisi bulanık zaten. Bir şey kaçırmıyorsun yani.
Bu Miu gözlüğümü ne zannediyor ki? Sıradan bir mercek değil o. Numaralı gözlük.
Hı? Bakın, bakın görüntü netleşiyor.
Sanki ters duran bir şey gibi.
Aa, ama bu...
Ne? Ne var? Ne gördünüz? Söylesenize.
Bu senin makinen.
Makinem mi? Hani nerede?
Ah, dur, yavaş.
Sakin ol Miu. Biz dostuz.
Ha? Makinem. Gözlüğüm.
Can dur.
Hey, dur. Gözlüğü geri ver. Hey, kaçma. Nereye? Gördüğüm en çılgın Miu bu. Işıkla kapıyı açtı ve gitti. Ona yetişemedim bile.
Arkadaşlar, bu görüntü benim makinemin yansıması ise makinem bu kapının arkasında demektir.
Eğer öyleyse yakında eve dönüyoruz demektir. <laughs> İyi de buradan hiçbir şey görünmüyor ki.
Oradan bir şey görebilmen için bir mercek lazım. Mercek görüntüyü buraya aktarıyor. Basit bir fotoğraf makinesi gibi yani.
Makinen kapının arkasındaysa şu kapıyı bir açmayı deneyelim bakalım. Yok, mümkün değil. Açılmıyor. Hiç kilit falan da yok üstünde.
Nasıl açacağız peki?
Korkarım o fosforlu Miu'nun kullandığı gibi ışık falan kullanmamız gerekiyor. Diğer kapıyı öyle açtı. Gördünüz.
İyi de burada kullanabileceğimiz doğru düzgün bir ışık kaynağı bile yok.
Fosforlu kırmızı Miu hariç. Gidip onu bulalım bence.
Evet, zaten gözlüğüm de onda.
Hadi öyleyse.
Vay! Şuraya bak. <laughs> Kırmızı Miu gözlüğünle neden bu kadar ilgilendi şimdi anladım.
Arkadaşlar burası biraz karmaşık. Kırmızı Miu'yu bulmak için dağılalım bence.
İyi fikir. Ben bu taraftan gidiyorum.
Ha? O da ne? Gözlüğüm de yok ki. Uçuyor mu, ne yapıyor anlamadım.
Dur bakayım. Şuradaki benim gözlüğüme benziyor. Oh, dünya varmış. <laughs> Ah, kırmızı Miu orada. Ha, diğeri de yeşil Miu'ymuş meğer. <laughs> Ben de diyorum bu uçan yeşil şey ne? <laughs> Boşuna korkmuşum. <laughs> Arkadaşlar gelin. Kırmızı Miu burada. Hey durun, sakin. Bir sorun mu var? Ben bir şey yapmadım. Hey dur.
Aa, ne oluyor? Durun.
Ha?
Aa.
Aa.
Gerçekten çok acayip. Bu Miu'larda bambaşka bir ışık var. Oo, biri kızmış galiba. Korktum. Bizi de ışına çevirmesin bu şimdi.
Ahem. Hadi herkes dışarı. Burada Kırmızı Miu'nun özel koleksiyonu var. Ve hiçbirimiz buraya girerken ondan izin almadık. Özür dileriz Kırmızı Miu. Lütfen bizi affet. Gerçekten kötü bir niyetimiz yoktu. Can'ın gözlüğünü de bulduğumuza göre artık buradan çıkabiliriz. Hadi çıkın çıkın. Hem zaten bizim girmemiz gereken oda şurada cam göbeği kapısı olan oda. Eminim Miu'lar oraya girmemize yardımcı olacaktır. Orada bize ait çok değerli ve çok özel bir şey var da. Bu nedenle acilen o odaya girmemiz lazım. Fakat kapıyı açmak için yardımınıza ihtiyacımız var. Sizin özel ve güçlü ışınlarınızla kapıyı açmamız gerek. Bize yardımcı olursunuz değil mi?
Ha? Hayır mı diyorlar?
Eğer Miu'ları şu kadarcık tanıdıysam bu işareti hiç sevmedim.
Bir saniye, bir saniye. Nasıl yani? Anlamadım. Siz bu kapıları ışıklarınızı açmıyor musunuz? O zaman neden o kapıyı açamıyorsunuz?
Hiçbir şey anlamadım. Ne anlatıyor bunlar?
Ben de anlayamadım.
Ne yani? Her Miu her kapıyı açamıyor mu?
Miu'lar ancak kendi rengindeki kapıları açabiliyor. Ama diğer renkteki kapıları açamıyorlar. Öyle mi Miu'lar?
Aa, bakın, bakın. Miu'ların çarpışmasından çıkan sarı ışık sarı kapıyı araladı. Gördüm.
Evet, ben de gördüm.
Demek ki kırmızı ve yeşil ışık birleşince sarı ışık çıkıyor. Sarı ışıkla da sarı kapıyı açabiliyoruz.
Bu doğru. Bakın burada bir diyagram var. Burada da gösteriyor. Yeşil ve kırmızı ışık birleşince sarı renk ışık oluyor.
İyi de bize cam göbeği ışık lazım. Bakın o da karışım. Yeşil ve mavi ışığın karışımıymış.
O halde hemen mavi Miu'yu bulmamız lazım. Hadi söyleyin bize Miu'lar. Mavi Miu nerede? Hadi ama neden korkuyorsunuz? Merak etmeyin. Siz bize yolu gösterin. Biz onu buluruz. Hem o sizin de arkadaşınız, öyle değil mi? Belki de size ihtiyacı vardır.
Ha? Sarı kapıyı gösteriyorlar galiba.
Sarı kapı mı? Mavi Miu sarı kapının arkasında mı? Evet, sarı kapı. Önce onu açmamız lazım demek ki.
Oh, harika. Yine bir ışık gösterisi izleyeceğiz desenize. <laughs> Hadi bakalım Miu'lar, çarpışın ve gösterin ışığınızı. E hadi. Çarpışmayacak mısınız? Siz çarpışmazsanız nasıl sarı ışık çıkacak? Bu sizin özel gücünüz.
Hadi Miu'lar, yapabilirsiniz. Bir daha deneyin. Ay, yok yok, böyle olmayacak. Onları daha fazla zorlamayalım.
Hem bir anlık çıkan ışık kapıyı açmaya yetmez. Işığı kontrol etmemiz lazım. Benim daha iyi bir fikrim var.
Harikasın Can. Peki fikrin nedir?
Işınları birleştireceğiz. Yalnız bize ayna lazım.
<laughs> Yeşil Miu seni bayağı sevmiş anlaşılan. <laughs>
<laughs> Burası çok eğlenceli. Luna Park gibi. <laughs> Şu halime bakın. <laughs>
<laughs> Aynalarla oynamaya bayılırım. Açıları ayarlayınca görüntüyü sonsuzlaştırabiliyorsun. <laughs>
Heh, işte aradığım aynayı buldum. Tamam arkadaşlar, bu işimize yarar. Hadi yardım edin de kırmadan dışarı çıkaralım.
Tamam mı? Böyle iyi mi?
Önce Miyuların yerlerine geçmesi lazım. Miyular, hazır mısınız? Arkadaşlar, hazır olun.
Bu ışığı sevdim.
Sanırım bizi uzun bir yol bekliyor.